Merhaba sevgili arkadaşlar. Balık burcu arkadaşlarım. Sizleri özledim. İlk başta bunu söyleyeyim. Gerçekten sizlerle buluşunca kendimi çok rahat hissediyorum. Çok da mutlu oluyorum. 8-14 Kasım 2021 haftasını yorumlayacağız beraber. Bakalım bu hafta yükselen balık burcu arkadaşlarımı neler bekliyormuş. Hemen başlamak istiyorum. En olumlu, en güzel şeyler sizlerle olsun dileyerek niyetimi ediyorum. Hava altılısı. Biraz gecikmeli, sıkıntılı durumların olduğunu gösteriyor kartlar. Ve bir umutsuzluk ve mutsuzluk hali hakim şu anda hepinizde. Öyle yani hepinizde derken kolektife yayıldığı için öyle konuşuyorum. Ateş ikilisinin gelmesi burada sanki bir ilişkiyle alakalı ya da ortaklıkla alakalı bir takım çelişkiler var kafada. Ama bu duruma destek olarak güneş kartının gelmesi harika. Ve iyi haberler yolda diyor. Ve Tattaret kartının da gelmesi burada isteklerin, beklentilerin yoluna gireceğini gösteriyor. Bakalım şu arkadan konuşmalar neyle alakalı derken alyans kartı geldi. Burada bir iş ortaklığı olabilir, evlilik olabilir arkadaşlar. Bir ayrılık mı yaşadınız? Çünkü kalif kartı geldi ve bu sizi biraz mutsuz etmiş gibi. Bu iş ortaklığının bitmesi de olabilir, iş yerinden ayrılmak da olabilir. Ama bana sorarsanız ne hissediyorsun diye, ben duygusal hayatınızla alakalı bir şey hissediyorum burada. Bu duygusal hayatınızla ilgili bir geri dönüş yaşayıp da bu olayın yani tekrar karşı tarafa güvenmeme gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada bir geri adım atma olayı olabilir arkadaşlar. Ama size şunu söyleyeyim ben. Ateş altılısı. Burada finansal durumlarla alakalı ya da belki de sağlığınızla alakalı bir takım zaferler elde edeceksiniz. İş yerinizle alakalı olabilir, parasal anlamda olabilir. Bir zaferiniz var ama bu hafta kesinlikle var. Bakın, geçmişte bıraktığınız bir ilişkiyle alakalı haberler alıyorsunuz sanki.
Burada bir gönül ilişkisiyle ilgili bir ayrılıktan bahsediyor. Ve artık gerçekten o konuyla ilgili siz bayağı içinizi köpürtmüşsünüz. Artık iyi bir şeyler de düşünemiyorsunuz. Size bir geri dönüş de olacak. Ama siz bu konuda çok da sıcak değilsiniz sanki. Yine aynı şeyler olacak gibi düşünüp belki de geri adım atacaksınız. Bakın çok güzel bir ya iş yeri kurulumu olabilir ya da işinizle alakalı bir köklenme söz konusu olabilir burada. Tekrar aşk kartları geliyor ve tekrar geçmişten gelen bir partner görünüyor burada. Kendinizle çeliştiğiniz, belki içinizde çatışmalar yaşayacaksınız tekrar bu geri dönüş olduğu zaman. Veya da bir tartışma da yaşanabilir tekrar geri dönüldüğü zaman. Yani geçmişten gelen bir kişiyle tekrar bir tartışma söz konusu olabilir. Onu demeye çalışıyorum. Gerçekten şu kısmı artık açmak istemiyorum. O kadar güzel çıktı ki. Resmen hayallerinize kavuşuyorsunuz. Bu iş yerinizle alakalı olduğunu düşünüyorum daha çok. Ve bu aslında askıya da alınmış daha önceden. Beklemede kalan bir durumun sonuçlanıp sizin beklentinizin gerçekleşmesi. Ve harika görünüyor. Bakın iyi şeyler hissetmiyorsunuz siz bu geçmişte kalan kişiyle ilgili. Ve aniden hiç beklemediğiniz bir anda tekrar karşınıza çıkacağı görünüyor. Dolayısıyla siz de biraz şaşırabilirsiniz elbette. Fırsat veriyor musunuz? Ben vermediğinizi görüyorum. Veya ertelediğinizi görüyorum. Demek ki artık aşk açılımınızda geçmenin vakti gelmiş. Daha çok duygusal hayatınızla ilgili çünkü kartlar çıkıyor burada. Evet, yine bir sıkıntılı bir durum. Yani yine geçmişte kalan bir enerjiden bahsediyor ve ani gelişmeler olabilir diyor. Duygusal hayatınızla ilgili geçmiş ilişkilerinizle alakalı olabilir. Yine bakın geçmişle alakalı kartlar geliyor. Bir ayrılık enerjisi kesinlikle var.
Burada bir ilerleme de söz konusu fakat. Şimdi bu geçmiş enerjisi tekrar gündeme gelecek. Ben burada daha da emin oldum. Bu kötü enerjiyle alakalı bir fırsat gelecek. Yıldızlar kartı da geldi. Çok güzel ve bir aşk. Belki hayatınızda şu anda yine de kalbiniz dolu ama ayrılık yaşadınız. Bu da olabilir. Siz ilk başta fırsat vermeyeceksiniz. Onu görüyorum. Tekrar geri dönüşler var burada. Belki bir takım böyle hafiyelik durumlarınız da olabilir. Karşı tarafı araştırmak gibi veya karşı tarafın sizi araştırdığını görebilirsiniz. Ama çok enteresan. Bu konuyla ilgili siz bir huzur yakalayacaksınız görünüyor. Selena kartı geldi. Şimdi burada eğer Selena kartı bir ruh kartıdır ve eğer doğru şekilde hareket ettiysek bulunduğumuz konumda, duygusal hayatımızda bir yanlış yapmadıysak, aldatmadıysak, yalan söylemediysek, yani çok ciddi yalanlardan bahsediyorum. Selena kartı der ki evet ben sana sabrettiğin kadar ödülünü vereceğim der. Bakın eskiden gördüğünüz değer tekrar verilecekmiş size. Şimdi ay tutulmasından haberdarsınız. Zaten kim bilmiyor ki artık? Herkes biliyor. Demek ki ay tutulması zamanında böyle bir geri dönüş yaşayabilir misiniz? Biraz krizli de olsa, tartışmalı da olsa ama tekrardan size bir dönüş var. Bakın bir şeylerin farkına varacaksınız. Öğreneceksiniz ve bu geri dönüş sizi mutlu eder görünüyor. Ve ev kartının da çıkması zaten burada. Ev içinde ya da duygusal hayatınızda huzuru yakalayacağınızı söylüyor. Şimdi bunlar tabii ki kolektif durumlar. Demek ki kolektifte yaygın olan enerji bu şekilde ve kartlarıma da bu yansıyor. Ben aynı zamanda astrolojiyle de, astrolojiden yardım alarak da kartların enerjilerini yorumladığım için Yani kiminize göre güzel şeyler yaşarsınız, kiminize göre negatif şeyler yaşayabilirsiniz. Tabii burada asıl olan sizin frekansınız arkadaşlar. Eğer frekansınız yüksekse haritanız ne kadar olumsuz enerjilerle de dolu olsa siz pozitife doğru yol alırsınız. Dolayısıyla bu açıklamayı yapma gereği duydum. Çünkü bu deste kartlarıyla baktığımız durumlar, aldığımız enerjiler daha çok sizin frekansınızla alakalı. Yoksa sadece astrolojiyle de yorumlar yapabiliriz. Ama bir de asıl olan, gerçek olan sizin frekansınızdır biliyorsunuz. Dolayısıyla ben buraya yansıyan frekansınızı size aktarıyorum. Önceden yani krizler olacaksa, negatif durumlar olacaksa bunları önceden bilip ona göre davranmanız çok daha akıllıca ve mantıklıca olacaktır. O zaman yeni açılımlarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada blogumu da ziyaret etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel bilgiler var. Hoşça kalın, iyi akşamlar.